Bu eğitim, ürünü kullanıma nasıl hazırlayacağınızı öğretecek. Üzerindeki ve kurulum kılavuzundaki QR kodları, kullanıcı belgelerine, yazılıma ve eğitim videolarına kolay erişim sağlar. Kutudan çıkan ürünler burada gösteriliyor. Kutudan çıkmayan ürünler burada gösteriliyor. Malzemeler dahil değildir. Orijinal Zebra malzemeleri hakkında bilgi almak için Zebra.com adresinden Supplies sayfasını ziyaret edin. Ürünü kurarken ürün kurulum kılavuzuna başvurun. Birinci adım, yazılımı yükleyin. www.zebra.com setup adresine gidin. Yazıcı kurulum yardımcı programlarını indirin ve yükleyin. İkinci adım, yazıcınızı kurun. Güç kaynağını yazıcıya bağlayın. Güç kablosunu güç kaynağına bağlayın. Güç kablosunu bir AC güç kaynağına bağlayın. Güç kaynağı göstergesinin yandığını doğrulayın. Bir USB kablosunu yazıcıya bağlayın. Adım 3. Medyayı yükleyin. Besleme medyanızı hazırlayın. Dış koruyucu ambalajı medyanın kirlenmesini önlemek için çıkarın. Ruloyu tutucuya yerleştirin. Medyanın ucunu kılavuzların altından geçirin. Sensörü merkezi ya da varsayılan konuma hizalayın. Yazıcıyı kapatın. Adım 4. Gücü açın ve yazdırın. Güç düğmesine basın ve bırakın. Işıklar döngüye girecek. Hazır olduğunda, durum göstergesi sürekli yeşil yanacaktır. Durum göstergesi yeşil yanıyor ancak yanıp sönüyorsa yazıcı duraklatma modundadır. Duraklatma modundan çıkmak için besleme düğmesine bir kez basın. Sonra, ürününüzü medyanız için kalibre edin.
Durum göstergesi iki kez sönüp yanana kadar besleme düğmesini basılı tutun, sonra bırakın. Yazıcı yavaşça birkaç etiketi besleyecek ve ölçecek. Kalibrasyon normal şekilde tamamlandığında, durum göstergesi sürekli yeşil yanacaktır. Fazla medyayı koparın. Şimdi, yapılandırma raporunun test baskısını alın. Durum göstergesi bir kez sönüp yeniden yanana kadar besleme düğmesine basılı tutun, sonra bırakın.